Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize tek tek selamlar sevgiler gençler. Bugünkü P U B G Mobile videomuzda sizlere yeni gelen redeem kodları göstereceğim. Ee, bugünkü konumuz redeem code gençler. üç tane kod göstereceğim. Bunlar yapın yani bunları. Hemen geçelim videomuza şimdi. İlk başta şuradan etkinliğe giriyoruz. Bu redeem kodları buradan bir yere girmeden yapıyoruz. Direkt buradan etkinliğe giriyoruz abi. İşte burada özel kupon, e hafta sonu eğlencesi falan var, biliyorsunuz bunları. Bir paket almak için kodu gir yazıyor. Burada redeem code yazıyor. Bakın altı altı Haziran sekiz iki bin yirmi bire kadar şeyi var bunun. Geçerlilik süresi o zamana kadar. Hemen sizlere kodları göstereyim. Bakın e, kodların hepsini büyük harflerle yazıyoruz bak. Buna çok dikkat edin. Sonradan yorumlara yazmayın olmuyor diye. Hemen yazalım böyle. Bu arada hepsi birleşik. Bunu da unutmayın. Şöyle. Titans Last Titans Last Stand. Hemen bunları, pardon bak yanlış oldu. Titans Last Stand. Okey dedik. Tamam dedik. Bak bir tane grafiti verdi. Bir tane de uçak pilotu lisansı verdi. Ne diyor? Etkinlik ögesi ilgili etkinlikler ilgili etkinlikte ödüllerle takas et, etkinlik sonunda parçalanır. Tamam diyelim. Şimdi hemen bunlara bakacağız zaten sonrasında. Silelim bunu. Diğer kodumuza geçelim hemen. Bakın bunlar da hepsi büyük harfle, bak yine tekrarlıyorum. Godzilla, bak I ile değil bak, I, I ile. Godzilla dakika versus Kong. Tamam mı? Godzilla versus Kong. Okey dedik. Tamam dedik. Ne verdi? Ne verdi? Mavi planör öcü verdi. Her maçta uçak pilotu lisansı verdi bir tane daha. Bu süreli, bu da süreli zaten. Evet. Diğer kodumuza geçelim hemen. Bir dakika. Bu da büyük harfle. Godzilla Kong. Bakın. Tamam dedik.
Beni takip et grafiti süre üç gün. Uçak pilotu lisansı verdi. Bir tane daha. Bunların hepsi süreli tabi. Şimdi bunlar nereden? Bir dakika, envantere girelim. Hemen şuradan envanterimize girelim. Buradan şöyle. Bakın üç tane uçak pilotu lisansımız var gördüğünüz gibi. İşte bir de ne vermişti? Nerede oluyor onlar? Ha, burada gösteriyor zaten. Bir bunu verdi. Bu işte atlarken falan görünüyor uçakta. Ee, bir de neyi vermişti? Grafiti vermişti. Burada zaten bir sürü var. Benim burada var bunlar. Neyse götüreyim hadi. Şöyle. Bu grafitiler var. Gördüğünüz gibi. İşte. Arkadaşlar bakın buradan giriyoruz ödülleri almak için. Nerede o? Bir dakika bulalım hemen. Bu değil, bu değil, bu da değil. Bu hiç değil. Ha bak burada. Titanlar son direniş. Bakın bizim burada zaten uçak pilotu lisansımız vardı. Ee, bir tanesini kullanarak iki yüz B P, iki tanesini kullanarak bir tane malzeme sandığı kupon parçacığı, üç tanesini kullanarak klasik sandık kupon parçacığı alabiliyoruz. Dört tanesiyle moda hakem gözlüğü yedi günlük. Bu beş tanesiyle de tokat itibar seti beş günlük. beş günlük, yedi günlük alabiliyoruz. Tabi bunlar çok iyi ödüller değil, kabul etmek lazım yani. Pek iyi ödüller değil ama yani alalım yani, bedavadan ne olacak? Bir like atarsanız güzel olur. Ödüllerimiz de böyleydi. Grafitileri gösterdik zaten. İşte bunları da gösterdik bu videomuzda. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videom hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.